Abi kirlin var mı? Yok yok. Bir şey olmamıştır. Yapma bana bunu. Bunu yapma. Eyvah eyvah eyvah. Selamun aleyküm. Abi. Haydi bismillah.
Hayırdır Medet, ne oldu?
Ee, abi mesaj geldi gibi ses duydum da hani sen rahatsız olmayasın diye tam böyle uzandım alıyordum, uyandım.
Ha, sağ ol Medetciğim, ben kendim bakarım canım.
Tamam mı?
Medet!
Abim?
Bu ne?
Telefon abim.
Telefon. Yok ya. Benim telefonum değil bu.
Allah Allah. Emin misin abi?
Medet. Bana yalan söyleme. Ne yaptın bunu?
Abi vallahi istemeden oldu. Makineden çıkardığımda bastım tuşlarına böyle çalışmıyordu.
Ne makinesi?
Çamaşır.
Of. Medet, of ya. Aha bak. Resimler yok.
Doğrudur abim.
Medet. Oğlumun bir tanecik fotoğrafı vardı bunda.
Öleyim abi ben.
Dur, ölme ölme. Bir bakayım. Ondan sonra ölürsün.